Merhaba arkadaşlar. Şu an benim yanımda 3 yaşındaki kuzenim var. Adı Arya arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kuzenim resim çizecek Arya. Resim çizecek arkadaşlar. Onun resimlerine bakacağız. Şu an kendisi 3 yaşında ve hemen başlıyoruz. Arya'cığım şu an istediklerini yaz bakalım buraya Arya. İstediklerini çiz. Bakın arkadaşlar. Şimdi çiziyor bakın. Bakın arkadaşlar. Çizdikten sonra size göstereceğim. Dur Arya. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle yapayım. Tamam al Arya. Evet arkadaşlar. Şu an kuzenim yanımda. Arkadaşlar. Onun resimlerini çizecek ve gösteriyorum. Evet arkadaşlar. Kuzenim çizdi. Birinci resim olarak böyle bir resim çizdi arkadaşlar. Bakın. Böyle bir resim çizdi kuzenim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci resmini çizelim. Evet arkadaşlar, ikinci resmi bu. Bakın şöyle bir çiçeğimiz var burada. Evet arkadaşlar, şimdi onu tanıtacağım sizlere. Ayrıca merhaba. Evet arkadaşlar, o çok tatlı bir kızdır. Evet Arya, sen kaç yaşındasın? 3. 3. 3 yaşında arkadaşlar. Şu an kendisi 3 yaşında. Daha kreşe gidiyor arkadaşlar. Pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Görüşürüz arkadaşlar.